Tekrardan merhaba. Günümüzde Türkiye'de genellikle çok kullanılan 1-4-1-4-1 sistemini değerlendireceğiz. Nasıl oluyor? Bu sistemler oyundaki amacı ne? Böyle sistemler var mı? Ne oluyor? Ne bitiyor? Aslında bu sistemler görünür. Yani sistem aslında hiçbir şey ifade etmez. Oyuncuyu senin nerede kullanıp kullanmadığın önem arz eder. Bunu Türkiye'de nasıl uygulanıyor ve Avrupa'da nasıl uygulanıyor? Bunu göstermeye çalışacağım. Şu bir görüntü. Şimdi bunu şuradaki şeyleri kaldırarak burada herhangi bir oyuncu yazmama gerek yok. Yani oyuncu ismi yazmadan sadece herkes kendi takımına göre düşünebilir. Şimdi normalde 1-4 işte 4-1-4-1 olarak gözüküyor değil mi? Çoğu bu aslında 4-3'ün bir versiyonudur. Bak şunları buraya çektiğim zaman 4-3-3 oldu. 1-4-3-3. Bunları buraya çekiyorsun. Bu sefer işte 1-4 yine aynı sistem oluyor. Yani ama artık böyle sistemler böyle kalmadı. Yani işte bu sistemle maç başladı, bu sistemle başla devam et. İşte sağ kanat oyuncusunu ya da nasıl anlatayım, sağ iç oyuncusunu salladım orta saha oyuncusuna. Yerine bir santrafor al. Burayı 4-4-2 yap. Lan hani artık böyle şeyler kalmadı. Artık oyun için oyuncu değişikliği yapmadan da sistemde değişikliğe gidebiliyor büyük takımlar. Avrupa'daki büyük takımlar. Bunu Türkiye'de çok eksik. Yani hiçbir oyuncu değiştirmeden bakın hiçbir sistem değişikliğine gitmez takımlar. Ama mesela oyuncunun durumuna göre, bakışına göre sürekli değişime gider Avrupa'daki takımlar. Bunlar nasıl oynuyor peki? Şöyle oynuyorlar. Çok değişik aslında sistemleri var. Şöyle. Mesela bazen bazı takımlar, Atletico Madrid gibi mesela, savunma yaparken farklı, hücum yaparken farklı oynuyorlar. Mesela savunma yaparken Atletico Madrid nasıl oynuyor? Buradaki oyuncuları, şu bekleri içeriye daraltabildiği kadar bu alanı daraltıp şuradaki kanat oyuncularıyla burayı altılıyor ve şuralarda iki tane oyuncu bırakıyor ve en uç bölgede bir tane oyuncu bırakıyor. Bunlar da şimdi 4-3-3. Normalde yani 1-4-1-4 dediğimiz sistem de 4-3-3'ün bir sistemidir. O yüzden altılı savunma, yani ben hep böyle oynayan takımlar yok yani. Yani sürekli aynı sistem üzerinde ben 45-90 dakika aynı sistem üzerinde de devam edeyim oyun bitmeden. Öyle bir şey yok yani. Oyuncular sağ kanattaki oyuncu geri geliyor, sağ bekteki oyuncunun pozisyonu alıyor, sağ bekteki değişiyor. Bu bir sistemdir. Bak şu an 6-3-1 oldu değil mi? Farklı takımlar şöyle yapıyor. Bazı takımlar da şöyle yapıyor. Diyor ki sağ kanatlar çıksın. Sağ bekler çizgiye çıksın. O defansif orta sahamı ben iki bekin arasına koyayım. Şöyle savunayım.
Yani sürekli sistem değişiyor. Anlatabiliyor muyum? <clears throat> Böyle de yapan takımlar var. Ya da bir farklı versiyonu. Bir tane kanat oyuncusunu atıyorum şöyle. Buraya çekip bir tane oyuncudan yapıp şöyle oynayanlar da var. Bak oyunu değiştirdim sistemi. Birazcık daha şöyle açıldı takımlar. Sağ stoperi daha çok yine beşli yaptım. Ama bu sefer sağ kanatta. Aynısını sol kanattan da düşünün. Böyle oynayan çok takım var. Ya da sol stoper, sol bek yine aynı şekilde sağ kanat, defansif orta saha diyelim sol kanat. Ya da şu oyuncuyu yine ortada bırakıp aynı şekilde ileri çıktığı şekilde, yani normal 1-4-1-4 şeklinde ama bloklar arasındaki daraltarak oynayan savunan takımlar da var. Ama bu sistem şöyledir. Genellikle çoğu büyük takım, bakın ben zaten şeyimde profillerimde Liverpool'un mesela paylaşmıştım. Liverpool'da mesela dakika 10'dan 17'ye kadar 6 kişiyle savunma yaptı. Yani 6 kişiyle daha demin gösterdiğim 6 kişiyle savunma yapılan düzende de oynuyorlar. İşte 2 kişi bırakıp 6 kişi ileride hücum yapılan düzen de var. Yani sürekli 5 dakika içinde sürekli değiştiriyorlar. Türkiye'deki en büyük eksik zaten bu. Türkiye'deki en büyük eksik de böyle oynuyorsa savunurken de böyle savunuyor. Hücumdayken de yine aynı. Bu oyuncular yine aynı. Hiçbir sorun yok. İşte hep böyle. Hücum değil mi? Yine böyle. Bakıyorsun geri geliyorsun. Yine aynı sistem. İleri gidiyorsun. Hiç değişen bir şey yok ama büyük takımlar nasıl oynuyor? Şöyle. Bu 4-1-4-1 sistemini karşılarken yani sistemler şöyledir aslında. Bir oyuna başlangıç sistemini mesela buradaki oyuncudan ya da buradaki oyunculardan bazı da işte 1-4-3-3-3 bu sistem diyebilirsin. Ama sahanın içinde sürekli değişiyor değil mi? Bu değişimi nasıl gösteriyor peki takımlar? Şöyle genellikle işte geçiş oyunu, karşılama oyunu, ondan sonra set oyunu, savunma oyunu, işte bir sürü dalları var bunun. Hücum oyunu, ileri bir kontratak oyunu gibi bir sürü dallar var. Bunlar da nasıl yerleşiyorlar? Şöyle, genellikle şuradaki oyuncuları, kanat oyuncularını iç bölgede değerlendiriyorlar. Hücum opsiyonlarında. Bu savunma opsiyonlarını zaten anlattım. Böyle böyle yapıyorlar diye. Şuradaki bu oyuncu ya buraya, büyük bir ihtimal buraya almazlar da buraya alıyorlar. Bir tane iç oyuncusundan birini ön kısma, sol içe, sol kanada, yani sol içi daha çok şuralarda değerlendirmek için bekleri de böyle çıkartıyorlar. Yani sol iç genellikle burada burada değişiyor ya da sağ iç, önemli değil hangi oyuncu oldu. Bunun sebebi ne peki? Sebebi şu. Hem savunmadan çıkarken rakip yani takım boyu kısa. Yani şuradaki şöyle dörtlü oyuncuyu düşünelim.
Şu 4 tane oyuncu şöyle çizelim. Birincisi şöyle bir şey var. Hem birbirlerine yakınlar, tamam mı? Top pas kaybı az, düşük olur. Hem de burada topu kaybettikleri anda direkt baskı yapabilirler. Hem de şu iki oyuncuyla sağ stoper, sol stoperle ya da bunun önemi yok. Yani bunlar 3 kişi de bazı takımlar mesela Barcelona De Jong'u mesela burada kullanıp işte bekleri, stoperleri açıyor. Mesela City ama buradaki defansif orta sahayı Rodri mesela ya da Fernandinho'yu burada kullanıp bir tane savunma oyuncusu burada kullanıyor mesela. Değişiyor. Mesela dün Türkiye Gine maçında ne yaptı? İşte Merih burada, Çağlar burada, Okay burada yaptı. Mesela sürekli değişen bir sistem ya da City farklı bir şey yaptı. Şimdi onun da geçiş oyununda bunu da göstereceğim nasıl olduğunu. Ama bak sistem nasıl? 3, 1, 6 gibi değil mi? 6 gibi değişiyor yani sistem. Peki 3, 1, 6 normalde 4, 3, 3'tü ama değişiyor dediğim var ya 3, 1, 6. Bu. Bunun ne yararı var peki? Yararları aslında çok. Buradaki oyuncular buralara açılabilirler. Şu artık çizgileri sileyim. Buradaki aradaki bir tane oyuncu sağa sola gitmekten yorabilirler. Ya da buradaki oyuncuyu direkt hakaret edebilirler. Ya da şöyle bir ihtimal var. Yakın paslaştıkları için birbirlerine sürekli yakın. Genellikle şuradan şuraya atmak zordur bu topu ama daha çok sol tarafta sağ tarafta oyuncular olduğu için sol stoperle sağ stoper açıldığı için ya da buradaki oyuncular önemli değil anlattığım gibi. Buradaki oyuncuların karşı tarafa gitmeleri, yani şu oyuncunun şuraya pas atması daha kolay olur. Anlatabiliyor muyum? Ve bu oyuncu birazcık daha ileride topla buluşur. Şu oyuncuya göre. Peki iki kişi bunu yapamaz mı? Şöyle oynayamazlar mı? Böyle yapmıyor hiçbir takım. Niye? Çünkü şurayla şuraya bakın. Aynı hizayı savunmuş oluyor oyuncular. Şimdi top buraya gitse, buraya gitse bu sefer sıkıntılar yaşayabilir. Ya da burada top kaybettiğinde buradan buraya atmak çok zor olur. Çünkü şuraya bir tane oyuncu, şuraya bir tane oyuncu koyduğun zaman, şöyle iki tane oyuncu koyduğun zaman tamam, bu mecbur buraya atacak, bu mecbur buraya. Bu buraya atması zorlaşabilir dediğim sistemde. Ama üçlü oynadığın zaman bak iki kişi bile savunsa, tamam mı? Ya da üç kişi gelsin savunsun. Bu sefer 3 kişi gelip savunduğunda, yani şu bölgeye pas gitmesinde durduğunda bu sefer de 3 kişi savunamaz mı diyeceksiniz. 4 kişi 2 kişi savunabiliyordu. Ama bu sefer yine 4 kişi, bu sefer 4 kişi savunmak zorunda kaldı. Bu oyuncuya biri gitmek zorunda. Gitmese bile bu top buradan gitmesi çok mu zor? Bunu silelim. Artık ileri uçta 3 kişi var. Artık geride 7 kişi kalmış oluyor. Yani mecburen Rakip takımı senin üstüne gelmesini sağlıyorsun bir kere mantıken. Bir de bu oyunun böyle şeyleri var. Aslında ben çok çok uzun anlatırım. Daha çok detaylı girerim ama detaylı böyle çok detaylı girmek istemiyorum muhabbete. Yani çok böyle anlaşılması zor oluyor biraz da. Sadece mantıken anlatmaya çalışıyorum nasıl oynuyorlar diye. Türkiye'deki ne eksik peki? Bunlara değiniyorum sadece. Böyle oyun oynayabilirler ama Türkiye'de şu sıkıntısı var. Türkiye genellikle böyle oynuyor. Türkiye'deki takımlar genellikle. Böyle oynadıkları için şu oyuncuya gerek kalmıyor. Yani şuradaki oyuncuyu artık burada değerlendirmektense buraya alabiliyorlar oyuncuyu. Çünkü bak bu top buradayken şu oyuncu şöyle durabilir. Bak bunun buraya atma ihtimali zorlaştı. Bunun buraya atma ihtimali zorlaştı. Bu artık sadece buraya atabilecek. Buraya atsa bu sefer bu oyuncu buraya kayacak. Buraya gelecek. Yine zor. Yine bak buraya atmak zorunda kalacak. Ama peki buraya atamaz mı? Sen öyle demiştin. Atabiliyor demiştin üçlülerde. Buraya attın. Bu sefer ne zararı var? Buradaki oyuncu buradaydı. Artık bak burada. Burada bir kişi daha fazlalar. Yani daha demin 7 kişilerde artık 8 kişi oldular. Bu yönden de zarar var. O yüzden genellikle takımlar üçlü oynuyor. Ve şu iki oyuncu oynarken mesela topu kaptırdığı zaman birbirinden uzak yani bu oyuncular. Biraz daha uzak üçlüye göre. Topu kaptırdığı zaman ya da burada bir pas hatası yaptığın zaman eğer böyle konumlanıyorsan bu oyuncu araya girdiğinde direkt gol pozisyonu oluyor. Ama üçlüde öyle bir şey yok. Bak üçlüde de bu top burada kaptırsa bile şuraya girse bile oyuncu şuradan araya bile girse şu top buralara gideceği için buradaki oyuncu yine yetişebilir rahat rahat. Ve dediğim gibi daha çok şu oyunculardan oyun açıldığı için bunun da mantığı var. Peki başka türlü nasıl yapıyorlar? Bu oyunu nasıl değiştirebilir hücum opsiyonlarını? Genellikle zaten işte 1-3, 1-6 şeklinde oynuyorlar. Farklı sistemleri var. İşte sağ iç burada olup sol iç burada olabiliyor bazen. Bazen sol bek dediğin oyuncu işte sol kanadı buraya atıp sol beki buraya atabiliyorsun. İşte defansif orta sahayı burada kullanıp sağ içi buraya getirebiliyorsun. Sağ bek burada. Şöyle konumlandırabiliyorsun. Yani sağ iç burada, sol iç burada. İşte sol bek, sağ bek, City'nin mesela kullandığı gibi, Zinchenko'yu burada kullandığı gibi. Ya da sol beki buraya atıyorsun. Sol kanat oyuncusunu içeri koyuyorsun. Bu da bir mantık. Bak bir tane kanat oyuncusu çizgiye basarken bir tane kanat oyuncusu iç kısma bakıyor. Yine üçlü savunma. Ya da çok yani genellikle zaten takımlar böyle oynuyor. Yani üçlü oynuyor genellikle takımlar hücuma çıkarken. Ha, bazen şunu da yapabiliyor takımlar. Çok nadir ama ben çok yani yapabiliyor dediğim nadir değil. Yapıyorlar çoğu zaman. Şu top burada mesela 3 kişi basıyor dedim ya. Bunlar burada topu kurup çıkarttıktan sonra yani bu bölgeye ulaştıktan sonra top genellikle şu oyuncu burada kimi kullanıyorsan artık burası 2'ye düşüyor. Çünkü sen artık buraya da ihtiyacın var ya. Bu oyuncu genellikle şu orta sahayı destekliyor. Ya da neresi eksikse oraya destekliyor.
Ama top buralardayken. Yani bu da mantığı şu, top düştüğünde en azından şuraya ve şuraya gidip alabilirim diye. Onun öyle bir mantığı var. Onun dışında bir mantığı hani daha rahat oyun açabilelim diye. Bak yine aynı hizayı savunuyorlar dedim. Daha demin olmaz demiştim. Ama ben top buradayken olmaz dedim. Buradayken yine olabilir. Buradayken olabilir yani sorun yok bu konuda. Ya da bu bek oyuncusu mesela sağ bek kullanılıyorsa böyle değerlendirebiliyorlar. Bu tarafları da değerlendirebiliyorlar. Yani birazcık daha savunmaya yönelik bir bek olarak. Ya da sol beki buraya çektim. Sağ stoperi kaydırdım. Sol stoperi kaydırdım. Sol bek yine üçlü oynattım. Ama bu sefer ne yaptım? Sol kanadı buraya aldım. Sol içi birazcık daha buraya aldım. İşte defans orta saha yine burada olsun. Sağ içi biraz daha bu tarafa aldım. Sağ kanat yine iç kısmı. Bak yine 6 oldu. Gördüğünüz gibi. Yani sürekli 6 oynuyorlar geç şey oyunlarında. Ha şöyle de bir şey var. Karşılama oyunlarında daha çok hani böyle yapıyorlar değil mi? Peki hem bak rakip takımı genişletiyorsun. Hem genişletiyorsun hem iki blok arasına savunma ve orta saha bloğunun burada olduğunu düşün rakibin. İki blok arasına fazla oyuncu sokuyorsun hem de rakip takımı azaltıyorsun bu sistemde. İkinci bir sistem. Geçiş oyunu nasıl yapıyorlar peki? Geçiş oyunda genellikle eğer karşılama oyunuysa mesela rakip takım savunması burada değil burada olsa nasıl olacak? 6 tane oyuncunu buraya sokmanın bir mantığı var mı? Yok tabii ki de. O zaman da şöyle yapıyorlar. Genellikle bekleri çizgilere bastırıp sol stoper sağ stoper yapıp buraya defansif orta sahayı daha çok birazcık daha geride konumlandırıp 3 oyuncu yine buraya geldiğinde sağ içi ve sol içi burada konumlandırıp sağ kanat, santrafor, sol kanat. Bazen de sistem bak yine aynı. Yani yine 1-4 1-4 1'den nerelere kadar geldik? Sürekli değişen bir sisteme kadar. Türkiye'de işte bunu yapamadığını da söylüyordum hep. Bak bu sefer de 1-3-4-3 oldu. Yani bekleri açarak iç oyunculara, defans orta sahayı birazcık daha geriye çıkararak işte bu bekleri, stoperleri birazcık daha açtım. Beşli oyun gibi ama daha çok orta sahaya destek, orta sahadaki koridor şeyini açmak. Beklerin niye çizgiye basması gerekiyor? Yani buradaki oyuncular niye çizgiye basması gerekiyor? Sebebi şu. Karşı rakipte 3 tane orta saha var diyelim. 4 tane orta saha olsun ya. Şu 2 tane oyuncu şurada kalsın. 3 tane anlatması basit olur. 4 tane orta saha olsun. Şimdi şu oyuncular böyle sıkışık kalırsa şöyle şu iki oyuncuyu kullanmak çok zor olur. Tamam mı? Şu iki oyuncuyu kullanmak çok zor olur. Niye? Çünkü bu oyuncuya iki tane markaj, iki tane markaj oluyor. Peki sen bu topu buraya atabiliyorsun bu sefer. Bu oyuncu buraya çıktığında, bunlar buraya çıktığında atılmasın diye bu sefer birebir kalmış oluyor. İki blok arasında boşluk olmuş oluyor. Şu oyuncu şuraya girse mesela bu top buraya gitmez. Ama bu oyuncu buraya açıldığı zaman bak artık bir koridor oluştu.
Bir koridor oluştuğu için zaten hani sürekli oyunu kendindeyken, rakipteyken tut takım kendini daraltmaya çalışıyor. Koridor arasındaki boşlukları azaltmaya çalışıyor takımlar. Eğer top kendilerindeyse rakip takım açabildiği kadar açmaya çalışıyorlar. Dediğim gibi milli takımdan tut da Türkiye'deki bütün büyük takımların, güçlü takımların en büyük sıkıntısı buydu. Sıkıntılarından biri şu iç oyuncularını daha demin dediğim gibi bloklar arasında konumlandıramıyorlar ve bek oyuncularından oyunu genişletmeye çalışamıyorlar. Yani şöyle oluyor. Bek oyuncusunu şöyle kullanmak var. Bir beki çıkartıp mesela atıyorum beki çıkardım, bunlar yine kapandı. Sen bu halde buraya atarsan bir mantığı yok yani şu an. Sen buraya atacaksın ki bu adam gelsin. Ne yapıyor takımlarımız? Buradayken bek bomboşken bile buraya oynuyorlar topu. Sebebi ne? Çünkü artık o oyun planına, sistemine alışmamışlar çok. Yani sen buraya oynarsan bu oyuncu buraya gelmek zorunda kalacağı için artık bak buraya geri oynayıp bir daha buraya oynayabilirsin. Ama beki çıkardığın halde beki kullanamamanın sebebi bu zaten. Buradaki oyuncuları hala attığın için adam diyor ki ben buradaki adam buraya niye gideyim diyor. Gitmeme gerek yok. Bak artık sıkıştırabildim oyunu. O yüzden biraz daha şöyle anlatayım. Biraz mantık işi, biraz futbol satranç gibi, yani sürekli değişen bir şey. Bizim Türkiye'deki en büyük eksik bu. Hiç değişmiyor. Yani bir takım 4-1-4-1 diye çıkarsa maça, izleyin ilerideyken de aynı, gerideyken de aynı, karşılamadayken de aynı. 45 dakika boyunca aynı. Ha ne olur? Sağ iç oyuncusunu çıkarır, santrafor koyar bunun yerine. Buraya alır. Bir oyuncu değişikliği olduğu zaman o sistemi değiştiriyor yani. O zaman farklı bir oyun oynuyor. İşte sonra farklı bir oyun oynuyor. Ama bu artık yani bu sefer oyuncu değiştirmeden sistem değiştiremezsen mantığı yok ki. 45 dakika mesela ilk yarı sonuna kadar oyun değişikliği yapmıyor diye düşünüyorum. İlk 45 dakika rakip sana çözüm ürettiyse diyelim. Sen hala aynı sistemi oynamaya devam ediyorsun. Bir farklı bir zamanı yok yani, farklı bir olayı olması lazım. Bu oyun sürekli değişen bir oyun olduğu için eskiden bak bunlar yoktu. Yani eskiden başla 4-3-3 mesela 4-3-3 devam ediyordu. Mesela eskiden bakalım şöyle sağ kanat sol kanat oyuncuları genellikle çizgide, değil mi? Bekler böyle geldi gitti bilmem ne yok. Bu bekler aynı yeri kullanıyorlar. İkisi de çizgiyi kullanıyor. Şöyle. Buradaki oyuncular ileri gider. Artık 10 numara vardı. Hatırlayın. 10 numaralar. İşte defansif orta saha buraya girmiyordu. 4-2-3-1 gibi düşünün bu oyunu. Eskiden nasıldı? 4-2-3-1 şöyle oynuyorlardı. Giderken de 4-2-3-1, gelirken de 4-2-3-1. Hala aynı. Buradaki oyuncunun yeri çok değişmiyor şuralarda. Bu oyuncunun yeri çok değişmiyor şuralarda. Bu oyuncu buralarda. Bu artık bu sistemler kalmadı artık. Yani böyle bir şey nasıl diyeyim?
Yani diyorum ya, bir oyuncu mesela 10 numara genellikle burada oynadığında ilerideyken de burada oynuyordu. Gerideyken de gelip buralarda bekliyordu. Yine aynı mantık. Ama artık böyle oyun o kadar değişti ki savunma yaparken de yani takım oyununa döndük ya, artık oyun bireysel oyundan çıktı. Savunma yaparken de çok kişiyle savunma yapılıyor. Hücum yaparken de ne kadar çok kişiyle hücum yaparsan o kadar iyi. Mantık hep bunlardan yana artık. Yani öyle ben hep bir sistemde devam edeyim yok. Büyük takımların zaten en büyük sorunları bunlar. Avrupa'da başarılı gelmemesinin en büyük sorunlarından biri. Oyuncuyu kullanış tarzları, oyunun işte analizleri, oyuncu üzerine değerlendirme de bunlar sıkıntı. Yani bunun hakkında şimdi video çektim ama tek tek değerlendirme de yapacağım. Hani bu sistemleri savunmadayken, hücumdayken nasıl kullanılıyor diye. Twitter'dan da beni takip edebilirsiniz. Ben orada da bunları paylaşacağım. Videoyu izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.